Hayırdır, yolunuz nereye böyle? Doğru, bu yol Ayasofya'ya çıkar. Lakin her kim ki elinde haçla gözünü hilale dikmiş yola koyuluyorsa o yolun sonu onun için ölümdür. Ayasofya İslam'dır.
Evveli öyle değildi. Artık aslına dönecek. Haç sallanacak.
Sen Yanni değil misin? Bu kapalı çarşıda kuyumculuk yapan. Vaktiyle müracaat etmiştin ağlayarak. Dükkanım soyuldu. İflas ettim. Ocağınıza düştüm diye. Devlet el uzattı, feraha kavuştum. Şimdi o elinde beş para etmez bıçakla devlete borcunu ödemeye mi geldin? Ya sen, Yorgo Kavafis? Vaktiyle karının karnı da canı da burnundaydı. Evladın sağlıklı doğsun istedik. Payitahttaki en kıymetli hekimleri seferber ettik. Maşallah ikisi de sağlıklı. Peki sen devletimize iki can borcunun yanında kanımızı da mı istersin? Peki sen Keşiş Efendi, Samatya Rum Kilisesi'ne mensupsun. Kilisenin duvarları yıkılıyordu. Yardım edin dediniz. Tanrı aşkına yardım edin dediniz. Devlet el uzattı, kiliseyi baştan aşağı tamir etti. Peki sen şimdi o bıçakla Tanrı aşkına bizi öldürmeye mi geldin? Siz üçünüz. Merak edip fotoğrafınızı çektirtmiştim. Sizi oradan bilirim. Lakin herkesi tanıyamam. Nedir meseleniz? Ne istersiniz? Hangi dinden, hangi milletten olursa olsun, başınız dara düştüğünde Ali Osman yardımınıza koşmadı mı? Size kol kanat germedi mi? Atalarınız fetih vakti Konstantinopolis'te Latin serpuşu yerine Türk sarığı görmek isteriz demedi mi? Bunları bile bile dedemin vakfiyesi Ayasofya'ya haç dikebileceğinizi mi sanıyorsunuz? İslam Allah'ın hükmüdür. Allah'ın hükmünde adalet vardır. Osmanlı bu adalet üzerine kuruludur. Tebaasına zarar vermez. Hakkını yemez. Dinine karışmaz. Milliyeti yüzünden hor görmez. Namusuna göz dikmez.
Ayasofya'nın tepesinde bu adaletin bayrağı dalgalanır. Bayrak hilaldir. O hilale uzanacak el kırılır. Şimdi aklınızı başınıza alın. O bayrağın altında iyilikle yaşayın. Tutuklusunuz. Sizi değil, sizi buraya gönderenleri cezalandırmaktır muradımız. Sizleri buraya gönderenlerin kim olduğunu söylediğinizde serbest kalacaksınız. Asker!